Para ödemeden yani bedava alın. Unutmayın, bu kampanya kullanmakta olduğunuz ve yeni alacağınız tüm Omo Omomatik kutuları için geçerli. Hadi hepiniz Kazançlı Günler kampanyasına katılın, hediye sanolarınızı alın. Hadi hemen katılın.
Haydi haydi hemen katılın.
Linz Çin'de doğdu. Amerika'da çok sevildi, çok ünlendi. Linz şimdi Türkiye'ye geliyor.
Sabah şimdi de okurları için Linz'i Türkiye'ye getiriyor.
Amerikalıların gönlünü fetheden muhteşem yemek takımı Linz, altı kişilik, tam kırk iki parça. İşte özel Çin yemek takımı Linz. Altı büyük boy düz tabak, altı çorba ya da salata kasesi, altı kahvaltı ya da pasta tabağı, yine altı kişilik Nescafe çay takımı ve de Türk kahvesi için özel fincanlar, tabaklar.
Linz modern mutfakların yeni modası. Linz bulaşık makinesinde solmaz, çizilmez, ısıya dayanıklı.
Linz Amerika'dan sonra Türkiye'de. Tam iki yüz elli Amerikan doları değerindeki bu muhteşem takım sabahtan herkese.
Üstelik Linz yemek takımını parça parça değil, tümünü birden alacaksınız. İster özel kutusuyla birlikte saklayın, ister sevdiklerinize hediye edin.
Amerika'nın ünlü yemek takımı Linz tabii ki okurlarına daima en iyi armağan eden Sabah'tan. Linz yemek takımı için ilk kupon çarşamba Sabah'ta.
Haydi Türk hanımları.
Sabah, Türkiye'nin en iyi gazetesi.
Adı Metin mi Çetin mi işte öyle.